Arkadaşlar merhabalar. Türkiye'yi muya taşıyacak Metafizik Sözleşme Kod Fatima on üç projemizin araştırma ve çalışmaları devam ediyor. Ee, az önce e, dağlardan geldim. Hemen e, duşumu alır almaz dedim bir e, bilgiler tazeyken video çekeyim dedim. Ee, arkadaşlar soruyor. Ee, diyorlar korkmuyor musun? Ee, çok farklı yerlere gidiyorsun, farklı e, yerlere giriyorsun. Ee, bunun nasıl bir e, güç diyor buna. Şimdi tabii biz buralara giderken e, dualarımızı ediyoruz, e, gerekli şekilde hazırlıklarımızı yapıyoruz. Namazlarımız ve tesbihatlarımızı zaten devamlı olarak e, kılıyoruz ve ediyoruz. E, şimdi dünyada evet farklı farklı güçler var. Zaten dünyada üç tane güç var. E, biri e, siyasilerin, cumhurbaşkanlarının ve milletvekillerinin sahip olduğu güç. E, diğeri e, ekonomik güce sahip olanlar, küreselciler gibi. Üçüncüsü de e, kadim güç diyorum bunlara. E, işte derin devletin ve daha derininin e, güçleri. Şimdi tabii bunların e, arkasında ne var? E, hepsinin arkasında özellikle benim için önemli olan üçüncü söylediğimdir. Birinci ve ikincisi e, bunlar geçici şeyler. Ama üçüncüsü e, gerçekten tüm dünyayı şekillendiren güç. Şimdi biz de e, onlar da aynı şekilde e, bir güçleri varsa e, biz nereden e, manevi gücümüzü alıyorsak e, onlar da aynı yerden alıyorlar. Bundan dolayı e, ben kendi şahsım adına konuşayım. E, hiçbir şekilde hiçbir şeyden e, korkum olmaz. E, bir de e, Türk devleti, Türk kadim gücü e, dünyadaki en derin, en güçlü, e, manevi olarak söylüyorum, e, en büyük güce sahip, Rabbimin lütfuyla olan bir güç bu. Sahip e, bir devlet gücüne sahibiz biz. E, bundan dolayı e, evet, e, mutlu muyum? Mutluyum. Tabii e, şimdi ben bunlara ölümsüzler diyorum. Bu e, derin güçlere. Niye ölümsüzler diyorum? E, çünkü onların e, yaşamları, yaşam süreleri, onların e, maneviyatları, özellikle onlar şer'i hükümlere göre yaşarlar. Şimdi mesela burada bir kritik bilgidir bu.
Size ikinci bir kritik bilgi daha vereyim. Ee, dünyadaki devletlerin arkalarındaki derin devletlerin hepsi hangi e, kitaba, kutsal kitaba inanıyorlarsa o kitabın hükmüne göre e, idare ederler, hükmüne göre e, karar verirler. Mesela diyelim ki e, İncil'le Hristiyan olan e, devletlerin arkalarındaki e, derin güçlerin e, hükümleri İncil'in e, şer'i hükümlerine göre, ama gerçek İncil, dikkat. E, Tevrat'ın olanlar Tevrat'ın e, e, şer'i hükümlerine göre, Zebur, Zebur'un olanlar Zebur'un e, şer'i hükümlerine göre e, idare ederler ve yönetirler. Bu kritik bir bilgidir. İkincisini söyleyeyim. Bunların, bunların tamamı birbirleriyle entegre çalışırlar. Entegredir yani. Çünkü niye? Ee, Zebur, Tevrat, İncil ve Kur'an-ı Kerim. Bunun üçü Kur'an-ı Kerim'in zaten e, üçünün toplamının içerisinde ve diğer adını bilmediğimiz e, kutsal metinlerin tümünün içeriği Kur'an-ı Kerim'de birleşmiş ve tek kitap olarak e, bizlere ne olmuştur? Gönderilmiştir. Bir peygamber, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in vasıtasıyla gönderilmiştir. Şimdi biz e, düşünürüz ki e, işte bunlar hep farklı farklı. Değil arkadaşlar, farklı değil. Bu bir entegre güç. Bundan dolayı e, buradan Çin'e de gitsem, Amerika'ya da gitsem, Rusya'ya da gitsem, eğer ki ben bu gücü biliyorsam, bugünün arkasındaki e, maneviyatı biliyorsam, bundan dolayı hiçbir korkum yoktur. Her yere e, istediğim şekilde, tabii e, resmi prosedürler dahilinde, işte pasaportun, şuyun buyun falan filan, bunlarla e, resmi prosedürler dahilinde o ülkelere girersin. Zaten siz girmeden, siz daha gitmeden, evinizden çıkmadan onlar sizin ne yapacağınızı, ne edeceğinizi, niçin e, oraya gittiğinizi bilirler. Ve e, sizin sırat-ı müstakimde yürüdüğünüzü bildikleri için bugün e, biz ne diyoruz? İncil'i reddeden, Tevrat'ı reddeden, Zebur'u reddeden Müslüman zaten değildir. Şimdi hal böyle olunca biz Amene Resulü'nde olduğu gibi tüm kitaplar ve peygamberleri biz kabul etmek zorundayız. İşte güç buradan geliyor. Şimdi e, ister yerin altı olsun, ister yerin üstü olsun. Siz nereye dönerseniz, nereye yürürseniz bu güçler sizi takip eder ve korur. Bakın korur diyorum, dikkat. Size hiçbir zararı olmaz. Niye? Çünkü sizin onlara bir zararınız yoktur.
Siz bilgileri paylaşırsanız kendinizde tutmaz. E, toplumlarla paylaşırsanız, ilgili kişilerle paylaşırsanız, ben projemin başında da bunu söyledim ve projenin e, sözleşmesini de buna göre yaptım. E, ne oluyor bu sefer? Bir e, paylaşımcı e, grup oluşturuyorsunuz. Bunda bir tehlike olabilir mi? Olamaz. Çünkü herkes alması gerekeni alır. Evet, hepimiz Müslümanız ama bazılarımız namaz kılıyor, bazılarımız kılmıyor, bazılarımız dua ediyor, bazılarımız farklı bir yaşantısı var. Herkes, herkes tercih ettiği şekilde yaşar. Bundan dolayı e, benim de bu projeyi yaparken amaçlarımdan biri e, sırat-ı müstakimden ayrılmamak ve kadim bilgilere ulaşmak. Evet, bu işin içerisinde çok büyük para yok mu? Var. Şu anda mesela e, size söyleyebilirim ki Roma, Bizans, e, Hitit veya daha geçmiş uygarlıkların izlerini görüyorum gittiğim yerde. Veya e, bir bakıyorum herkesin aradığı bir şeyin orada olduğunu görüyorum. Fakat bunu yaparken ne yapıyorum? Orayı herhangi bir şekilde rahatsız etmiyorum. Çünkü benim amacım onu rahatsız etmek değil. Benim amacım e, Volçan Voyvoda'nın e, Türkiye içerisinde ve Türkiye dışında e, bulduğu, elde ettiği, gömdüğü yerlerin tespitini yapmak ve araştırmasını yapmak. Ondan dolayı bu konuyu merak edenler korkmasınlar. E, siz sırat-ı müstakimde yürüdüğünüz sürece e, ne inden, ne cinden, ne şundan, ne bundan korkun. Hiçbir şekilde hiçbir şeyden korkmayın. Eğer devletinize bağlıysanız, vatanınıza bağlıysanız ee, ve Rabbinize, özellikle Rabbinize bağlıysanız siz her zaman doğru yolda olursunuz ve her zaman korunursunuz. Evet, bugünlük bu kadar. Herkese selam ve sevgiler. Allah'a emanet olun. Kalbiniz nurla dolsun. Görüşmek üzere.